Kaya Temel YouTube kanalından herkese çok selamlar. Buradaki videolara biraz ara vermiştim ve tekrar sizlerin karşısındayım. Programlar, maç temposu derken bir yoğunluk oluyor. Burayı bazen unutuyoruz ama e, güzel mesajlar alıyorum. Neden çekmiyorsun diye tekrar sizin karşınızdayım. Artık e, daha fazla çekmeye çalışacağım elimden geldikçe videoları diyeyim. Ve Galatasaray'ın Ocak ayındaki transfer dönemine değineceğiz. Bugün gündem hareketliydi. İki isim var. Bunlardan biri Milan Skriniar, diğeri de Dybala transferi. Galatasaray yönetiminden aldığım bilgileri sizlerle burada paylaşmış olacağım. Her iki ismi de teyit ettirme şansım oldu. Aldığım bilgileri detaylıca paylaşacağım. Ve Nelsson'un durumu Ocak'ta hangi takıma transfer olması bekleniyor? Ziyech hangi, hangi kulüple görüşme halinde? Bu bilgileri sizlere aktarmış olacağım. Öncelikle tabii ki Trabzonspor mücadelesine de değinmek istiyorum. Son zamanlarda izlediğim en iyi karşılaşmalardan bir tanesiydi. Bol gollü bir karşılaşma oldu. Topun oyunda kalma süresi daha fazla arttı. E tabii ki o e, yine hakem hatalarını hatırlamak, anımsamak bile istemiyorum. Hakem hatalarını da geçtim. Yayıncı kuruluşun son dönemlerdeki e, maç performansı olarak adlandırayım ya da çektikleri pozisyon e, olarak adlandıralım. Sınıfta kalmaya devam ediyorlar. Ne topun çizgiyi geçip geçmediği hakkında bir bilgimiz var. Elimizde net bir görüntü yok, anlayamıyoruz. İşte millet tuvalet kağıdıyla artık çizgi çiziyor, top koyuyor. Yani son, son dönemlerde de artık son yani dönemlerde demek yanlış olur. E, bir iki gün içerisinde de tuvalet ka- kağıtlarının satışında artış olduğunu bekliyorum yani, olmuştur da o pozisyonlardan dolayı. Neyse, fazla uzatmayacağım. Ve Yunus Akgün'ün Aşil tendonuna basan bir Ozan Tufan'ın pozisyonu vardı. O da ekranlara çok geç getirildi. Okan Hoca da zaten maç sırasında e, bu konuyla alakalı kameramanın yanına giderek de sistemde bulunmuştu. Hakeme de aynı şekilde. E, ama yine her şeye rağmen güzel bir maç izlediğimizi düşünüyorum. Şu bilgiyi de paylaşalım. Galatasaray bugün hiç ara vermeden Kayserispor maçının hazırlıklarına başlamıştı. Yarın takım bir günlük izin yapacak. Ardından Kayserispor mücadelesinin hazırlıkları sürecek ve Kayserispor deplasmanından sonra da biliyorsunuz ki artık milli araya girilmiş olacak. Yani bir ara verilecek daha doğrusu. Milli ara değil, lige ara verilmiş olacak. Ve şu şekilde devam edelim. Hepinizin merak ettiği transfer süreciyle. İlk önce Galatasaray'ın yani transfer gerçekleştirmesi için elinden oyuncuları çıkarması gerekiyor. Yönetimin toplamda üç tane transfer yapma hedefi var. Bunların içerisinde stoper, ayrıca sağ bek oynayabilen bir stoper olarak da adlandırabiliriz bunu. Kanat transferi ve ileri uca bir transfer düşünülüyor. Şimdi gelelim arkadaşlar Nelsson ve Ziyech'in durumuna. Zaten sizlere bu bilgiyi geçtiğimiz haftalarda vermiştim. A Spor yayınlarında da buna dile getirdim. Hem Hakim Ziyech'in hem de Victor Nelsson'un Ocak ayında artık ayrılmasını bekliyorum. Artık garanti oldu demiştim. Bu yorumu oyuncuların görüşmelerinden dolayı yapmıştım sizlere. Nelsson üzerinden ilerleyelim. Nelsson'a iki üç takımın ilgisi var ama henüz Galatasaray'a resmi bir teklif gelmedi. Oyuncu iki üç takımla görüşme halinde. Bunlardan birisinin Real Betis olduğu iddiası var. Zaten yabancı basında da yazılmıştı ama diğer iki kulüple Nelsson görüşmelerini sürdürüyor. Henüz bir takım ismi alamadım. Fakat Galatasaray'da gelen şu an için resmi teklif yok. Oyuncu görüşmelerini sürdürüyor. Ocak ayında ayrılığı kafasına koydu. Büyük ihtimal o iki kulüpten birisiyle anlaşıp Nelsson Ocak ayında Galatasaray'dan ayrılacak. Tabii ki burada Galatasaray'ın bir bonservis beklentisi var. Nelsson için Galatasaray'ın beklediği bonservis rakamı on milyon euro civarındaydı. E, tabii ki bunun içerisinde pazarlıklar da olacaktır. Oyuncunun mutsuzluğu göz önünde. Yani maksimum düşüşlerde şu an e, benim şahsi düşüncem bu tabii. Galatasaray sekiz milyon euro civarında Nelsson'u satmayı hedefleyecektir. Ve gelelim diğer ayrılacak olan isime Hakim Ziyech. Artık e, ayrılık yaklaştı diyebiliriz. Kayserispor karşılaşmasında da geniş kadroda Hakim Ziyech'in ben yer almasını beklemiyorum. Çünkü artık oyuncu da aynı Nelsson gibi Galatasaray kafasında çoktan bitirmişti. E, Ziyech de Panathinaikos'la görüşme halinde e, diyeyim. Tete'de gitmişti biliyorsunuz. Tete ile tekrardan takım arkadaşı olabilir. Oyuncu Panathinaikos dışında bir iki kulüple de görüşmelerini sürdürüyor. Tekrar edeyim, her iki oyuncu için de Galatasaray'a şu an için gelen resmi bir teklif yok. Galatasaray transfer gerçekleştirmek istiyorsa iki oyuncudan çıkması gerekiyor. Oyuncu göndermeden Galatasaray'ın transfer yapma lüksü Ocak ayında görünmüyor arkadaşlar. Tekrardan bunu da altını çizelim. Ve gelelim bugün Galatasaray'ın gündeminde yer alan isimlere, transfer gündemine. Bunlardan biri e, Skriniar'dı. Evet, Galatasaray yönetimine bu ismi sordum. Teyit ettirdim. Doğruladılar. Görüştüğümüz oyunculardan bir tanesi dediler. Fakat Okan Hoca'nın burada bir talebi var. E, stoper mevkinde hem sağ bek hem de stoper oynayabilecek bir e, oyuncu üzerinde e, duruyorlar. Ama bu ismin de listede olduğunun, e, görüşmelerin gerçekleştirdiğinin bilgisi var. Paris Saint-Germain'de oyuncu zaten e, forma giyiyor. Çok fazla süre alamasa da Galatasaray bu transferi Ocak ayı için Nelsson ayrılığı gerçekleşirse e, sonuçlandırmayı planlıyor. Gelelim bir diğer isme. Her transfer döneminde yazılan bir isim açıkçası bu. Paulo Dybala. Ben de geçtiğimiz transfer döneminde yazmıştım bunu. Ondan önceki transfer dönemlerinde de Galatasaray'ın gündemine gelmişti ama geçen sezon şöyle bir durum vardı. Türkiye'ye sıcak bakmıyordu oyuncu. Ee, Türkiye Ligi'nde forma giymeyi düşünmüyordu ama artık Galatasaray seviyeyi o kadar yükseklere çekti ki Osimhen transferinden sonra, Icardi'nin gelmesinden sonra, yani hep kaliteli isimler, dünya yıldızlarını Galatasaray transfer ettikten sonra bu tür yıldız oyuncuların da artık fikri değişebiliyor.
Şöyle sizlere e, özet geçmek istiyorum Dybala ile alakalı da. E, yönetim zaten haberi doğruladı. Çünkü e, Gardi Galatasaray'a önerdi. Dybala'nın menajeriyle beraber de karşılaşmayı Rams Park'ta takip etmişlerdi. Burada Dybala için, Dybala transferi için aslında e, gerçekleşmesi gereken senaryo oyuncunun yıllık ücretinde yani indirime gitmesi. Roma'da şu an oyuncu sekiz milyon euro alıyor. Ee, yanılmıyorsam bir yedi sekiz maç çıktıktan sonra da sözleşme maddesinden dolayı oyuncunun maaşında artış olacağı, on iki milyon euro seviyelerine kadar da bu rakamın çıkacağı e, bilgisi var. E, şu durum iyi bir durum aslında. Oyuncu çok fazla orada forma şansı bulamıyor. Mutsuz olduğu için de artık Roma ile ipleri koparma noktasına geldiği için de Roma kulübü de bonservissiz bir şekilde oyuncunun ayrılığına izin verecek gibi görülüyor. Çünkü bir sezonluk bir kontratları kaldı oyuncuyla. Fakat Galatasaray'dan istenilen rakamlar az buz rakamlar değil. Ee, arkadaşlar bunu da altını tekrardan çizeyim. Bugün bu rakamları tekrardan da teyit ettirdim. Ee, Galatasaray e, transferinin başındaki bir numaralı isme diyeyim sizlere. Yani on milyon eurodan daha fazla e, bir beklenti içerisinde e, Dybala cephesi. Bundan dolayı da aslında bu e, yönetim içerisinde de Galatasaray yönetimin içerisinde de e, tabii ki fikir ayrılıkları oluşabiliyor. Çok fazla bir maliyeti olacağı için oyuncunun ve farklı mevkilere de transfer gerçekleşeceği için de aslında bir soru işareti üretiliyor. Ve e, gün içerisindeki şu haberleri okumuşsunuzdur. Okan Hoca karar verecek diye. Şimdi Okan Hoca'nın acil olarak istediği üç noktaya transfer var. Yani dört olarak saymıyorum bunu çünkü az önce sizlere ifade ettim. E, stoper ve sağ bek oynayabilecek bir isim olursa üçe düşüyor bu isim. Şöyle adlandıralım. Stoper, e, kanat transferi ve forvet. Okan Hoca'nın acil olarak istediği üç transfer bunlar. Şimdi bu transferlerin üzerine Dybala ismi de ortaya koyulunca ve maaş açısından maliye çok yüksek olunca Okan Hoca tabii ki bu transferi düşünecektir de Dybala'ya da hayır diyeceğini düşünmüyorum. Hiçbir takım şu an Dybala'ya hayır demez. Son dönemlerde performansı tartışılabilir. Kulübünde işte otuz dakika, kırk dakika süre alıyor gibi e, gelen haberler de var tabii ki ama Dybala'ya hiç kimse hayır demek istemez. İşin özeti, çok fazla da uzatmayayım e, Dybala ile alakalı. Rakamsal boyutta aşağılara inilirse, Galatasaray'ın istediği rakamlara gelinirse bu transfer e, sonuçlanabilir. Ama oyuncu cephesi hani e, konuşulan rakamlar on üçten de fazla bonuslarla beraber. Bundan dolayı ben çok fazla gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Çünkü farklı mevkilere Galatasaray'ın transferde ihtiyacı var. Ve yayını sonlandırmadan önce tekrar şunu ifade edeyim. Altını çize çize söylüyorum. Galatasaray'ın transfer yapabilmesi için elindeki oyunculardan çıkması gerekiyor. Bir de Icardi durumu var. Zaten biliyorsunuz başkan da Icardi'nin sözleşmesinin herhangi bir askıya alınması ya da kontenjanda yer açılması için, yani hatta Böyle göndermeli cümleler de kurmuştu. Şu an tam başkanın kurduğu kelime aklımda değil ama böyle bir düşünce de yok deniliyor. Bu transferler gerçekleşirse üç dört transfer yapmak zorunda kalırsanız Icardi'nin de o hani sözleşmesini askıya almak değil de e, T F F nezdinde o oyuncu girdi çıktı kısmında belki ismi silinebilir. Nisan'da da dönse bu oyuncu forma giyemeyebilir. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Galatasaray'ın şu anki transfer e, gündemi Ocak ayı için bunlar. Farklı isimler alırsam sizlerle paylaşmış olacağım. Tekrardan sizlerden ricam kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.